Merhabalar, A yüz bir'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Fahrenaz'la birlikte birbirimize meydan okuyoruz. Fahrenaz evde bize klasik bir burgeri nasıl yaptığını gösterecek. Ben de hemen ardından şef dokunuşuyla bir burgeri evde en lezzetli hale nasıl getirebilirsiniz onu göstereceğim. Fahrenaz'cığım, bütün malzemeleri A yüz bir'den aldım, önüne dizdim. Bunlardan dilediğini kullanabilirsin. Hepsini kullanmak zorunda değilsin. Hangileri hoşuna giderse, evde nasıl hazırlıyorsan bize onun yapımını bir göster bakalım.
Anlaştık. Şimdi hızlıca bir malzemelerimize bakmak isterim. Kıymamın yağ oranı çok güzel. O yüzden hiçbir yağlara dokunmayı düşünmüyorum. Mutlaka turşuyu değerlendireceğim. Ketçabım, mayonezim burada. Baharatlarımı kullanacağım. Bal ve sirkeyle bir şey yapabileceğimi çok zannetmiyorum. Bence başlayabiliriz.
Aynı malzemeler benim önümde de var. Fahrenaz'dan farklı olarak onun kullanmadığı bazı malzemeleri ben kullanacağım.
Tuz ve karabiberle birlikte kıymamı yoğuruyorum.
Her şeye yakışan sosumu hazırlamak için öncelikle bir diş sarımsağı güzelce ezdim. Elinizde varsa küçük bir rendeyle veya şef bıçağının yanıyla bu işi yapabilirsiniz. Sarımsağın keskinliğini kırmak için üzerine bir tatlı kaşığı kadar sirke ekliyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar soya sosu, bir çorba kaşığı kadar da zeytinyağı. Bu sosun içinde mayonez mutlaka olsun. Ketçap opsiyonel, isteyen acılı da koyabilir. Bu sosa hardalı da çok yakıştırıyorum. Mutlaka bir çay kaşığı kadar da hardal ekliyorum. Her şeyi bir araya getirecek, sosun ekşiliğini de kıracak malzememiz bal. Bir tatlı kaşığı balı da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. İlk sosumuz burgerin altı için, ikinci sosumuz da burgerin üstü için olacak. Kornişon turşuları minicik doğrayacağım. İçlerine yine minicik doğranmış soğanlar ekleyeceğim. Çok az mayonez, biraz tuz, biraz da şeker ilave edip karıştıracağım.
Şimdi hamburgerimin diğer malzemelerini hazırlıyorum. Ekmeklerimi ikiye böleceğim.
Daha sonra ince ince domates dilimleri hazırlayacağım. Bir iki parça soğan doğramak istiyorum içerisine. Ve tabii ki de marulumu eklerim daha sonrasında.
Soslar hazır. Hamburgerin içine bir de domates ekleyeceğiz. Ancak domatesi ekvatorundan ve incecik dilimler halinde kesiyorum.
Bütün malzemelerimi hazırladım. Şimdi pişirmeye geçebilirim. Tersini çevirdikten sonra üzerine de bir dilim peynir eklemeyi düşünüyorum. Köftemi birazcık yana alacağım. Biraz ekmeklerimi ısıtmak istiyorum çünkü burada. Daha şu yağlarına doğru koyacağım.
Sosları ve malzemeleri hazırladığımıza göre içindeki köfteyi pişirmeye başlayabiliriz. Ancak aslında hamburgerin içine koyduğumuz et gerçek bir köfte değil. Yoğurmadan sadece tuz ve karabiberle hazırladığımızda çok lezzetli oluyor. Ayrıca evde yapmanın bir sırrı daha var. Ezmek. Amerikalıların smash burger dediği ezilmiş burger köfteleri hazırlayacağım. Hem dışı çıtır çıtır kızaracak hem de içi çok lezzetli olacak ve pişmemek gibi bir derdimiz olmayacak. Ancak evlerde bunun gibi bir ezici bulamayacağınız için böyle bir metal tabakla da rahatlıkla ezebilirsiniz. Kıymaya herhangi bir işlem uygulamıyorum. Doğrudan paketinden alıp iki parça halinde sıcak tavaya yerleştiriyorum. Tuzunu, karabiberini, peynirini hepsini tavada ekleyeceğim. Ekstra lezzetli olması için de pişme süresinin orta kısmında içine bir parça tereyağı ekleyeceğim. Et pişerken tavaya bir parça tereyağı ekledim. Köfteleri çevirdikten sonra da peynirleri üstüne koydum. Ayrıca ekmeğimi de aynı tavada ısıttım. Etin saldığı suyla ve tereyağıyla ekmekler güzelce ıslandı.
Her şeyimiz hazır. Şimdi burgeri bir araya getirebiliriz.
Şimdi her şeyi bir araya getirebiliriz. En altta bir parça ekmek, onun üstüne çok amaçlı sosumuz, onun üstüne bir dilim marul, üstüne domatesler, iki tane hamburger köftemiz, diğer ekmeğin içine turşulu sos ve kapatıyoruz.
Bence gayet güzel görünüyor.
Bence muhteşem oldu. Fahrenaz, bence bayağı güzel görünüyor bu burger.
Umarım tadı da güzel olmuştur.
Hadi bakalım deneyelim. Hmm. Hmm.
Hmm.
Açıkçası bu kadar iyi olmasını beklemiyordum.
Seninkini de merak, merak ediyorum.
Dolu dolu.
Hmm. Muhteşem olmuş.
A yüz bir'in YouTube kanalında yemek meydan okumalarına devam ediyoruz. Bugün Fahrenaz'laydık. Hünerlerimizi gösterdik burger hazırlarken. Bir sonraki bölümde yeni bir konukla beraber olacağız. Bölümlerimizi kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.